Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bu videoma like atmayı unutmayın. İstanbul'da bıçaklı saldırı sonucu hayatını kaybeden ve kentte Filozof Ramazan lakabıyla tanınan Ramazan Pişkin'in cenazesi Diyarbakır'da toprağa verildi. Fatih ilçesi Koca Mustafa Paşa Caddesi'nde işlettiği çay ocağında dün kimliği henüz belirlenemeyen bir kişinin bıçaklı saldırısında yaşamını yitiren Pişkin'in cenazesi uçakla Diyarbakır'a getirildi. Ailesi ve yakınları tarafından Diyarbakır Havalimanı'ndan alınan Pişkin'in naaşı cenaze nakliye aracıyla Merkez Sur ilçesindeki Tarihi Ulu Cami'ye götürüldü. Burada kılınan cenaze namazının ardından Pişkin'in cenazesi tekbirler eşliğinde Sur ilçesindeki Çifte Havuz mezarlığında defnedildi. Pişkin'i bıçaklayan saldırganın Beyoğlu'nda yakalandığı öğrenildi. 23 yaşındaki katil zanlısı polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. Peki siz bu konuyla alakalı ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi benimle yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz.